Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere her zaman olduğu gibi P U B G Mobile Miramar haritasında güzel maçlar çıkartmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Biz İrfan'a da biraz oyalandık.
Kral bir sağımızda dörtlü var.
Bunlar kim lan? Şu iki oynayayım mı?
Sağımızda dört.
Dörtlü mü onlar? İyi tamam, lootumuzu yapalım da ondan sonra.
Üç mü dört mü? Hangisi Güzel kastı.
Güzel vurdum. Üst pencereden de bakın abi.
Marked a location.
Helal.
Var mı görüntü?
Marked a location.
Hala şu beş katlının penceresinde.
Okey.
Arada bir bana bakıyor. Helal.
Vurdum ensesinin köküne iki tane.
Pusuyorlar ya. Başka yaptıkları hiçbir şey yok yani.
Marked a location.
İrfan'ın sesini biraz kısayım.
Orada da mı adam var İrfan? Evet. Bu kim oğlum?
Ha, L'ye geçmiş biri.
Marked a location.
Ne diyorsun?
Hayır, L'den sıktı sanki ya.
Yo yo moruk, sana şu pencereden sıktı, gördüm çocuğu.
Marked a location.
Allah Allah, oradan nasıl çaktı bana?
İnce, çok ince bir açı var oradan. O binayı iyi biliyorum.
Hmm.
Alanın içindeyiz. Acele etmemizi gerektirecek bir konu yok.
Okey okey. Okidoki.
on beş katlıya çıkıyorum ha kızlar.
Çık da şey ya. Bir girişe mi gitsem? Loot yapmam lazım. Bunlar salak gibi tuttular orada.
Takılabiliriz beraber Ramazan.
Moruk biz buraya bırakırsak L'ye falan oynama şansları var. Kaç kişi?
Bunlar on beş katlıyı falan bilmiyor herhalde kral.
Dört değil değil mi?
Ben gidiyorum. dört dört üçü kırmızı da.
Ben şöyle bir yakına girip şansımı
Bu sis ne
Marked a
zorlayacağım.
alaka?
location.
Bilmiyorum abi. Şu an ben on beş katlıya çıkıyorum. Bilginiz olsun.
Yok abi, ben L'de adam vardı, ben biliyorum yani. Helal.
Helal sana. Geleyim mi yardıma?
Basıyorum gel.
Bekle.
Aynen L'de adam var.
Helal.
Thank you moruk, thank you.
L'deki üstüme atma.
L altta abi. <laughs> Moruk hızlı adam hakkını helal et ya.
Hadi onu oynuyor.
Baktım sekiz mekiz var dedim. Canım yok sizde.
Yok lan önümde.
Gelin.
<coughs> Hayır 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 hayır.
<laughs>
Helal takım, helal takım, helal takım. Helal takım.
Arkadaşlar. Loot yapmaya devam edin siz. Ben arkaya gidip halledeceğim.
Ulan Metin abi vallahi içim ukde oldu ya. Bir gel vereyim silah.
Heh. Ne oldu? La yok.
M yirmi dört.
Allah Allah.
<laughs> Vallahi tamam.
Ne fark eder ya?
Ne bileyim.
Aa buldum.
Normalde keskin almam, alacağım tuttuğumda sen elinden almış gibi oldu ya.
Ha?
Ona
Ya şimdi
Ha, geliyor geliyor gidiyor.
üzüldüm.
ee, Ramazan altı x'i ben de aldım.
Nerede?
Tamam sorun değil abi.
Görmüyor musun?
Nerede bunlar?
<clears throat> Drop dediniz.
Neredeler, bir işaret var mı?
Onlar da bilmiyor.
Yok ihtiyaç. Görmüyorum yani şu an.
Vallahi görünmüyor.
Oo çok iyi yaptım moruk.
Render'a girdik herhalde. Kasıyor çünkü.
İrfan hadi biz de gidelim abi.
Gel abi.
Gelin gelin, önümdeki betonda herhalde ya bunlar. Şu buggy nasıl la?
Yok Ramazan şu taraftalar ya.
Marked a location.
Moruk ama çok kasıyordu ben bu betonlara doğru geldiğimde.
Fena kasıyor. Aynen şurada burada bir yerdeler ya.
Önümde önümde.
Gidiyor Can Bey peşte.
Neredeler zaman?
Olur mu? Önümde lan. Oo beton beton.
Burada burada gel.
Arkadaşlarına getirmiş beni şerefsiz bay.
İçeri.
Ben dedim beton diye. Ulan Kaiser. Hırkız Kaiser.
İrfan.
<coughs>
<laughs> Korkma la benim. <laughs> La çekil.
Oğlum bunlar biri baygın var hala. Ne alaka?
I got supplies.
Yok sana değil ya. Bence biri yat da. Çantayı nasıl tuzladın lan, helal olsun sana lan. Ramazan buraya altına attım abi ben.
Çantam üç değil miydi?
Yok.
Geldim abi.
Ya bana lazım değil de. Oraya atmam lazım.
Abi buggy uçtu var ya, nasıl korktum öleceğim diye ya.
Hadi gidelim ya.
Çukura düştüm bir de.
<laughs>
Dur lan şu çocuklara bakayım lan. üç seviye çantası falan var mı? Bunun yokmuş. Bunun da yokmuş. Geliyor.
Çanta bence yok.
<coughs> Aa moruk!
Araba var mı? Yani ben senin...
Var abi. Ben dedim bir şey yok ya.
Aklım gitti. Bağırdım gene moruk moruk.
Ama bunda çanta varmış.
Vallahi hakkı herhalde.
Pislik ya.
<laughs>
Aa moruk.
Lan oğlum adam görmedi ki, adam beni bekliyordu ilerle diye.
Kanka.
Ben de ona bakıyordum. Adam buradan çıktı ya.
Oh.
İrfan nereye gittin İrfan? Bak ayrı oynuyorsun abim, gel amanım. Gel. Son oyunumuz. Hiç sinirlenmeyelim.
Aa oyun ortası ihtiyar kalem mi?
Kalp de kırmayalım.
Kastı ha.
Aldım. Vallahi iyi kastı.
Daha ne var ya, C tuşu çalışmadı ya.
Bu bugiyi alayım da geleyim.
<laughs> Salak ya. Güzel kastı, güzel kastı, güzel
Ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim, oyun dondu.
kastı. Çık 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 çık.
Oha! Öldü öldü oyun öldü.
Yoldan geliyorlar. Eğimdeler.
Eğime geldiler. Güzel yere geldiler. Bombayla karşılık verelim hemen.
Hı.
Güzel. Bir daha, bir daha, bir daha. Çok iyi, çok iyi. Hemen ağızlarına sıçacağım.
Ah ah ah.
Mükemmelsin İrfan. Mükemmelsin İrfan. Eline koluna sağlık abi. Bir kişi kaldı. Oynayın. Rahat oynayın. Oyna oyna. Tamam. Güzel.
Son bir aynen.
Elinize kolunuza sağlık.
Helal. Bomba tedariği. Yukarı çıkalım bence ya.
Güzel.
Yukarı.
Ramazan.
Benim araba.
He.
Yani şu tepeyi falan alalım diyor.
Marked a location.
Olur abi.
Tan tararan tararan tan tararan tararan tararan.
İhtiyar oranın solu dolu.
Ne alaka ya?
Sol eğimi.
Ora doluymuş evet.
O tepede dolu. Şuradan bir keseyim bakayım bakayım verebileceğim mi?
Helal.
Ne diyorsunuz? Bu durumlara.
Helal.
İki kaldı abi kalaba.
Solu çıkacağız ya.
Kral üç üç gördüm gibi ya.
Ama yok yok orada üç var üç var üç. üç var Can.
Oyna. Bir kişi kaldı bu sefer.
Heh, baydım birini.
Bir kişi kaldı. Oyna. İrfan gir abim. Yanındayım, geliyorum.
Karşı eğimi var. Bitti değil mi lan?
Yok yok yok, bir var.
Geç artık girmedi.
Yo yo. İçeride canı yok. Bıçağa gir, bıçağa gir Ramo abi, canı yok. Bıçağa gir.
Ne yapıyorsun ya?
Abi sıkma be, canı
La durun la, bıçak atacaktım
Kim
yoktu ya.
ya.
sürükledi beni aracın önünde?
Yemin ederim. Ben ben.
Aa, adam geldi abi.
Marked a location.
Hayırdır?
<laughs>
Reflex is coming.
<laughs> Hala oynuyor la silahlar mı?
Oğlum ölüyordum ben burada. Gerizekalı.
<laughs> İrfan ban yedi.
E ne yapayım oğlum, top olur dedim.
Geçmiş olsun.
A V M var ha bunda.
Marked a location.
<laughs>
Bir kişi kaldı la.
İhtiyar bende de var ya.
Bir kişi bir.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi M dört olsaydı vuramazdım. Şerefsiz vuramazdım.
Aa, burada Ramazan.
Marked a location.
Beni atıyor ya.
Geliyorum moruk.
<laughs>
Nerede?
Nerede gördün lan? Ben bekleyeyim mi? Ha abi.
İrfan'ın bu arada bağlantısı koptu. Banman dedim de şaka yaptım yani. Şimdi izleyenlerdir.
Farkındayım.
Lan hayırdır bunlar hile.
Buralarda Ramazan, buralarda.
Aşağı kaçmıyormuş. Yanlış gördüm. Abi kulübeye baktık mı ya?
Hayır oradaydı, ben gördüm ya.
Tam buradaki kulübeye baktık mı?
Ha burada Ramazan önümde, ağacın dibinde abim. Ha burada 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 önümde. Tam önümde.
Geliyor.
Bıçağı fırlatsam şuna.
Ha, ağacın orada, ağacın orada.
Marked a location.
Yukarı çıktı.
Yapmayın. Ah! Sonunda ya vallahi var ya.
Tamam oğlum mu? <laughs> Yapmayın diye.
Victory belongs to us.
<laughs> Atla drive
Vallahi çok güzeldi.
Yapmayın diye.
atacaktım ya.
Allah'tan bıçak değmedi ha. İyi vallahi elinize kolunuza sağlık.
Elinize sağlık.
<clears throat> Umut'la ayrıldım bugün.
Vallahi çok güzeldi abiler. Elinize kolunuza sağlık. Allah'a emanet olun. Ben kaçıyorum. İhtiyar. Görüşürüz, öpüyorum seni.
Şunun Allah aşkına keline bak.
Hayırlı akşamlar.